Merhaba Faruk, Furkan.
Merhaba anne.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bugün ne oynuyoruz?
İnşaat yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
İnşaat yapıyoruz biz.
İnşaat mı yapıyorsunuz? Hiç inşaata benzemiyor. Buralar rengarenk olmuş ama.
Anne,
Bence sanki ne oynayacağınıza karar verememişsiniz.
ama zaten bu iş, bunlar zaten iş malzemeleri.
İş malzemeleri mi? Bunlar Lego oyunu. <laughs> Ve yoldan kalan oyuncaklar ve orada kocaman bir tırımız var.
İş malzemeleri. Anne,
Bence bunlarla o zaman güzel bir oyun yapalım.
bunlar bizim askalatör şeylerimiz.
Nelerimiz? Nelerimiz duymadım.
Askalatör şeylerimiz.
Eskavatör şeyleri mi? Hiç benzemiyor. Bence madem inşaat yapacaksın bu legolardan köprü yapalım mesela. Olur mu?
Anne sen bunlardan bana bir şeyler yapar mısın bunlardan?
Anne ben kocaman siyah var. Hayır.
Bence bunlardan bak araba yolunun da turuncu ve mavisini bırakmışsınız. Tırın da rengi öyle. Bunlardan da turuncu mavileri seçelim. Size çok güzel bir şey yapacağım. Hadi bakalım ver. Ama kırmızı olmaz. Mavi ve turuncu istiyorum. Hadi bakalım bana yardım edin. Hadi çocuklar. Ne yapıyorsun? Engelden mi geçiyorsun? Ya çok tatlısın. Hadi yardım edin bana. Hadi beraber kocaman bir oyun kuralım lütfen. Hadi. Hadi sarı, kırmızı, morlar hepsi kutuya.
Anne bu anne ben bu mavi'den alabilir miyim?
Evet, maviye ayırabilirsin. Maviyi kenara ayırıyoruz. Bunlardan bir şeyler yapacağız, tamam mı? Turuncu, mavi, turuncu, mavi bunlar kalsın. Kırmızı, yeşil, morları kutuya atalım.
Bana mavi verir misiniz? Bir tane daha buldum.
Tamam, kenara koy. Hadi şu kırmızıları alır mısınız içinden çocuklar?
Bana mavi verir misiniz?
Tamam, mavileri sana verelim hadi.
Aa,
Turuncuları da Furkan'a verelim o zaman. Hadi anneciğim. Şu yolu takar mısın? Bir tane yol kalmış. Mavinin bir yerini aç, oraya takabilirsin. Şu arabalarınızı da alın anneciğim. Sarılar, yeşiller hepsi topla. Beyaz toplanıyor, yeşil, kırmızı toplanıyor. Faruk sen ne yapıyorsun orada?
Arabayı çok yapıyorum.
Köprü mü? Aa, çok iyi bir fikir. Bak inşaat malzemesi diyordun ya Faruk'la Furkan.
Anne onu bana versene o
Tamam, al mavi, mavi. Mavileri sana veriyorum. Sen bir köprü yap o zaman. Furkan sen turunculardan ne yapacaksın?
Ben onlardan bir insan taş kavatör yapacağım.
Ya eskavatör olur mu bunlardan? Bence sen de köprü yap. <laughs> Çok komik değil mi Faruk?
Ben sana evet.
Bunlardan hiç eskavatör olur mu?
Taş kavatör ayakları.
Neyin ayakları?
Taş kavatörün ayakları.
Ya seni yerim. Tamam hadi yap bakalım neye benzeyecek. Çok merak ettim senin bu eskavatörünü. Ben de ayırıyorum bunları. Çocuklar sanki beni hep çalıştırıyormuşsunuz gibime geliyor.
Taş kavatörün kolu.
Ne yapıyorsun?
Bana mavi verir misin?
Hadi kardeşine ver mavileri.
Ver ver.
Sen sadece turuncuları kullan.
Bunun ikisi oskavatör. Anne bunların ikisi oskavatörün kolu.
Kolu mu? Valla değişik bir şey yapıyor. Bilemedim. Al Faruk maviler.
Yok onlar bozuk.
Bozuk değil. Sadece daha küçük bir Lego parçası. Onları da birleştirebilirsin.
Ben onu istemiyorum. Bunlar da açık. Anne bunlardan da özgür.
Bunlar sahte mi? <laughs>
Anne bunlardan da özgür.
Bunlar.
Bunlardan da özgür.
Anne bunlar böyle.
Bunlar da özgür. Ben bunu bilemedim ya.
Neyi bilemedin? Söyle bir daha. Anlayamadık ki. Şşt, ne yapıyorsun?
Anne.
Evet arkadaşlar, diğer renklerin hepsini ben topladım onlara. Şöyle kenarda kalsın. Daha sonra belki oynarız. Şimdi biriniz tırı açabilir mi çocuklar?
Evet.
Hadi kocaman tırı aç bakayım.
Ama burası da bu kadarlık. Nasıl?
Nasıl yani? Ha bir şey olmaz. En başa kadar götür. Halının en başına kadar götür, kafasını açacağım. Hadi. Götür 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 kafasını, çek yukarıya doğru. Çek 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 çek. Halının sonuna kadar çek anneciğim. Tamam dur. Dur. Dur halının sonuna kadar. Şöyle biraz geri alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Evet, halının sonunda kaldı. Şimdi Faruk, bunun arabaları nerede? Arabalarını yerleştir anneciğim. Bak benim bir fikrim var. Şunun da şu yarısını böyle yolun kenarına koyalım.
Sen bana oyuncak şunları verir misin? Şunları.
Şöyle. Şuradan da Furkan şu maviyi açıp bana verir misin anneciğim?
Ay açtım.
Şu mavi yuvarlağı açar mısın? Bak ben size çok güzel bir şey yapacağım. Aklımda çok güzel bir fikir var. Böyle. Evet onu aç anneciğim.
Anne, mavi sayıya düştü.
Kaza mı yaptılar? Hadi bir daha koy. Gel sen takar mısın? Hadi.
Takayım.
Bak ben de böyle bir şey taktım bu tırın sonuna. Böyle yol oldu. İki ayrı araba gelsin geçsin bakalım.
Anne bak, yaptım ben.
Oraya değil, mavinin sonuna tak. Çünkü oraya araba gelmez.
Boyu mu?
Evet, evet anneciğim. Onun sonuna tak, birleştir orayı da.
Anne Araba gitmiyor.
Hızlı vur. Hadi bir daha. Öyle değil. Al geri, tekrar bas. Bakalım yoldan çıkacaklar mı? Çok merak ettim şu an.
Anne bak yap.
Evet tamam, kalk şimdi. Kalk kardeşin yanına git, yardım et ona. Evet arkadaşlar bakın çok güzel olmadı mı?
Ama sen bas. Sen gittin öyle yoga yaptın. Ben yapasın.
Tamam beraber ama sarı arabanın kimindi?
Benim.
Bak Furkan'ın bir sarı araba.
Önce ben basayım.
Beraber beraber hadi.
Önce ben basayım sonra sen.
Sırayla. İkisi de kaza <laughs> yaptı. Hadi bir daha şimdi Faruk denesin.
Pop pop pop.
Anneciğim sakin ama hızlı vurursanız bence sonuna kadar gelir.
Ben basayım.
Şurayı da evet maalesef yine gelmedi buraya kadar.
Hızlı vuruyorum. Ama bu yolda.
Gönderiyorum arabalarınızı. Hoppa. Hadi tekrar yolla.
Yolla. Yolla. Yolla.
Anneciğim şimdi ama çok yavaş vuruyorsunuz. Sakin, hızlı. Ben deneyebilir miyim?
Tamam ben basarım. Tamam.
Ben deneyeyim. Hadi güzelce yerleştir arabaları. Bu sefer de ben deneyeyim arkadaşlar. Gel, arabayı tersine.
Anne. Anne, seninle ikimiz de basalım mı?
Dur. Yok, ikimiz olunca olmuyor. Şimdi basıyorum. 1, 2. Ya Faruk ya. Elimin üstüne vuruyorsun.
<laughs> Hadi ikimiz de.
Bekle. Hayır anneciğim ben tek vuracağım. Bak. Sakın elime vurma. Sakın. <laughs> Sakın.
Tamam. Tamam.
Ama sakın.
Tamam.
Ya vurma. Sen yolun başına gider misin?
Tamam.
Ben senden çok korkuyorum. Sen de git yolun başına. Ben senden de korkuyorum. Hadi.
Ay.
Ben basacağım. Şimdi sıra annede. Hadi bakalım. Bir. Ya.
Ama biraz da ben basayım.
<laughs> Ama ben hiç basmadım ama.
Ama lütfen.
Tamam bu sefer de sen bas. Of. <laughs> Furkan arabalar uçtu.
<laughs>
Hadi getirin arabaları, bu sefer ben basacağım. Bak ben hiç basmadım ama ya.
Pop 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 pop. Pop pop pop.
Evet bir araba geri geldi. Sarıyı da gönder anneciğim. Gönder gelsin, gönder gelsin. Furkan al. Hadi bırak anneciğim yolun kenarına onları. Sen yolu ayırdın mı anneciğim? Yolun kenarına koyar mısın onları?
Abla sen oturacaksın.
Bak şimdi geliyor, geliyor.
Geliyor.
Geliyor, tırın yanına yaklaştır onları. Geliyor. Dur bir daha düzelteyim onu. Bozuldu sanki. Gel. Bak şöyle.
Anne.
Bak şunu bu tarafa. Aa geldi araba ama kaçırdık biz. Dur. Şimdi böyle bozma bunu. Tamam mı? Yolu da açalım. Yolu da açtık. Şimdi bakalım dur. Elle yapalım bir de. Bakalım geçiyor mu? Yok. Biraz daha kenara almamız gerekiyormuş demek ki. Hı. Bak geliyor. Tamam.
Ay.
Gönder bakayım arabayı, geliyor mu?
Giyiyor, giyiyor, giyiyor.
Yok, şöyle değil. Kenardan.
Ama ben delemiyorum, sıkıştım. Delemiyorum.
Gel bakayım bu arabayla. Ver bakayım. Aç yolu. Yolu aç Faruk. Aa evet, devamıymış gibi gidermiş aslında. Ama basamıyoruz bir türlü. Bak bu yola bu arabalar da çok yakıştı, görüyor musun?
Ay gitti.
Tamam. Siz onunla oynarken ben size şurada bir köprüyü de tamamlayayım o zaman.
Ay bu benim ayağımda.
Evet arkadaşlar, şöyle bir köprü tamamlayalım biz de.
Ay şey. Ay bu sizin.
Faruk, Furkan, bakın ben buraya bir köprü yapacağım. Evet. Köprünün ayaklarını da yaptım. Bakın.
Anne ben de şimdi yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin. Şimdi bunları da koyduktan sonra şunu çıkaralım.
Ben de yabancıyım.
Aynı boyu olmadı çünkü. Dur şunu da alalım bebeğim.
Aa, da bu bebek yiyor.
Bekle. Bundan bir tane daha var mı bu büyükten?
Yok var.
Geniş olan yok mu anneciğim?
Hayır,
O zaman şey yapalım, dur. Şunun arasına bir tane küçük koyalım, iki tane.
anne, anne, ben evime gitmeye çalışıyorum da evimi bulamıyorum.
Evini mi bulamıyorsun? Çünkü yol kapalı, hep aynı yere dönüyorsun değil mi?
Bana yardım eder misin?
Bir tarafı açman lazım. Aç bakayım. Ben sözlü yardım edeyim sana. Evet arkadaşlar, bu köprümüzü de ayaklarını tamamlayacağız.
Açtım anneciğim.
Tamam anneciğim, daha onu koymana gerek yok. Çıkar onu.
Hoppa.
Teklilerden koyalım şöyle. Bunun aynısından öbür tarafa da yapar mısın Faruk? Ne yapıyorsun? Birleştirdin mi?
Böyle kalmış.
Tamam olsun. Turuncuyu da yap o zaman sen orada. Şimdi bir tane ayak yaptık. Bir tane de buraya koyalım. Bekle. Şimdi sen koy. Bastır iyice. Bastır bastır bastır.
Sizin evinize geliyorum.
Aferin sana. Şimdi yok, onu koyma. Onlar bana lazım.
Size geliyorum.
Ayak koy. Şu incelerden.
Sizin evinize.
Bir tane daha koy anneciğim şundan.
Sizin evinize geldim.
Bizim evimize mi geldin? Biz sana burada köprü yapıyoruz.
Ben de şunu yapabilir miyim?
Çok güzel bir köprü. Şimdi de koyalım anneciğim. Çok güzel bir köprü yaptık. Furkan, Furkan, köprümüze bakar mısın? Bak çok güzel bir köprü yaptık.
Anne, sen de yaparsan bu arabalar gider.
Öyle mi? O zaman bana turuncuları da getir. Ben turunculardan da küçük bir köprü yapayım.
Anne şu arabaya bak.
Of, köprünün üstünden mi uçtu?
Onun şey var.
Ben de uçacağım.
Evet arkadaşlar, bakın arabanın renginde bir de.
Anne benim arabam yakın.
Evet. Aa, senin araban köprüyü yıktı resmen ya. <laughs>
<laughs> Ben yıktı.
Resmen yıktı. Faruk, köprüyü koy anneciğim. Şu yolları da birleştirelim bakalım.
Anne bana bakın.
Çok güzel bir araba yolu yapmış olduk.
Anne bana bakar mısınız?
Bakarız.
Bakın anne.
Bakalım ne yapıyor.
Of, arabalar taklatıyor.
Araba geçme.
Aa, sen köprümüzü bozdun mu?
Anne ben kule yapmak istiyorum.
Tamam yap hadi. Nasıl bir kule yapacaksın? Ben de burada turunculardan o zaman güzel bir köprü yapıp oraya koyacağım. Sen benim köprümü bozarsan ben de burada köprü yaparım o zaman. Tamam mı? Şöyle küçük küçük.
Araba nasıl? Anne babana bak.
Anneciğim ya, Furkan benim köprümü bozdu ya.
Of ya.
Sen niye bozuyorsun?
Anne bakar mısın bana?
Ama ben onu köprü yapmıştım. Sen şu an onu kule yapıyorsun.
Anne bakar mısın bana?
Olmaz ki. Tabii ki bakayım ne yapıyorsun?
Vum.
Of, her yere uçuyor bu arabalar ya. <laughs> Ama bana bir kere orada attırmadın. Şimdi gelmişsin burada oynuyorsun. Hadi git bakayım arabaları oradan gönder.
Ben seni buraya bırakıyorum. Hayır, bana oraya koyarım. Anne kule yapmam izin vermiyor.
Sen de gel benimle yap anneciğim. Gel ben seninle oynarım.
Tamam.
Bak bunlardan başka var mı?
Kayma oyunumuza.
Bak bir tane daha buldum.
Kayma öyle.
Bak çok güzel bir köprü ayağı yapacağım şimdi.
Ben de mavi yapacağım.
Öyle mi? Tamam.
Mavi ayağlar şuraya. Şu köpüğünün suyunu verir misiniz?
Neyini verelim?
Aa bak şurası kıyılmış. Şurası.
Neresi kırılmış? Birazcık çatlamış, tam kırılmamış, <laughs> kullanabiliriz.
Çatlamış.
Anneciğim bak bu benim köprüm. Şimdi böyle küçük bir köprü yaptım ben.
Böyle bunu
Yok, bu turuncu olacak. Gel onu da ver bana.
lay lay lay.
Evet bak Faruk bizim köprümüze bakar mısın?
Arzu da Arzu da.
Ayakta duramıyor ama olsun <laughs> köprü. Hadi nereye koyayım bu köprüyü?
Bunu da takacağım.
Gel içinden yol geçireceğim bak. Gördün mü? Bak gel. Hadi yolu geçirelim.
Anne keyif kuşu da olsun buraya.
Evet şunun içinden geçsin köprümüz.
Dur bir şu.
Maviyi niye koydun?
Anne dur. Şu bir yola ayarlayayım. Arabamı alayım da.
Tamam hadi sarı arabanı köprüden geçir gelsin bakalım. Hadi bakalım.
Anne ben geliyorum.
Gel.
Arabamı
Bak. Şunu alalım. Senin mavi köprü nerede? Geliyor, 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 geliyor.
geliyorum.
Ve köprüden geçti.
Ay ben evime az kaldı. Evime geleceğim. Geldim evime.
Neresiymiş senin evin?
Burası.